Arkadaşlar selamun aleyküm. Beklediğiniz an geldi. İstanbul'un yanındayız. İstanbul'u iki üç hafta izindeydi. İş dolayısıyla arkadaşlar. İstanbul'dan geri döndü ve çıkartacağı kuşlar var. İlgilenen olursa e, değerlendirsin. Arkadaşlar e, like, yorum yaparsanız o da bize ödül olur. Bismillah diyoruz. E, arkadaşlar bunu unutmayalım. Güldürme gerçekten zor bir şey. Biz de güldürebiliyorsak, biraz neşe getirebiliyorsak e, evlere ne mutlu bize. Babacan selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Reis sen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Toprağım. E, Türkiye'mizin havasını getirdi. Kuşlar zımba gibi maşallah arkadaşlar. Hepsi sağlıklı. Havada iki tane kuşumuz var. Onlar da öyle daha yeni işte yağlanmış kuşlarımız. Ee, yani yavaş yavaş en kalk yapan kuşlarımız var. üç hafta gene sağ olsun. Kim baktı bilmiyorum da muhtemelen arkadaşıdır. Kuşçu arkadaşlar buralarda. Ona da selam olsun. Baba.
Yavrular büyümüş ya.
Maşallah baba. Ee, ERTEKİN ben senden bir şey isteyeceğim arkadaş. Yani belki sana zahmetli gelebilir de.
Söyle abi. Estağfurullah.
Yani on tane falan kuşumuz var dedin ya hani. Gerçekten hani bu e, biliyoruz hepsi aynısı ol, olduğunu biliyoruz ama sen gene de şu hey maşallah. Hangi onunu böyle bir dışarıya atsam ben böyle kameradan yakından çeksem daha iyi olur bence reisim.
Abi ben ya şimdi kuşların hepsi aynı kuşlar. Bir Celil abinin kuşları var, bir kendi kuşlarım var.
Tamam.
İşte çıkan yavrulardan var.
Baba sen net olarak bir görelim yani şunlar on tane demiş. Şimdi şurada mesela diyelim ki bir içeri alalım ondan sonra çıkartalım reis. Sana zahmet olmasa veya çubukla göster elinden arkanda var bak yerde bir tane çubuk var.
Var var, çubuk var da.
Onu al ustam böyle bir göster yani bu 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 on tane sonuçta dedin veya on iki tane dedin. dört beş çiftimiz var hiç olmazsa görürler. Anasını babasını gösterebilirsin.
Abi ben ne bileyim. Babasını göstereyim, yavrusunu da göstereyim.
Tamam. Elin bak orada bir şey alsan eline.
Dur babasını arıyorum. Yok, babası makaslı zaten. Kalkamaz. Göremiyorum. Nerede babası? İçeri girmiş olabilir abi. Ha yok yok şurada.
Şu yavaş şu dönen mi?
Hatırlıyor musun? Aynen döner.
Evet.
Hatırlıyor musun? Sen de buradayken ben diyordum bu kuşa kanat versem uçar.
Evet.
Sonra kaçırmıştık.
Evet.
O kuşun yavruları.
Geri yavrusu.
Geldi geldi. O kuş geri geldi.
Gel geldi.
Çok.
Kaç gün sonra?
Yo, aynı gün geldi ya.
Vallahi.
Ama zor indirdim vallahi. O yüzden hemen makasladım abi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada da yeni kümesimiz de gelecek. Onun da müjdesini verelim.
İnşallah.
Değil mi usta?
İnşallah.
Ben, ben de ben de kümes yaptırdım arkadaşlar. Yani ikimizde de değişiklikler olacak.
Ya bu kümes güneş <clears throat> görmüyor. Güneş görmediği için içeride çok nem oluyor.
Evet.
Kuşlar çok pisleniyor. Hiç sevmiyorum. O yüzden yok, görmüyor abi.
Hiç güneş görmüyor.
Bak şu an güneş alma şeyi ama kapalı olduğu için görmüyor.
Evet. Evet. Şu dışarı tarafta eğer cam olsaydı mükemmel olurdu arkadaşlar. Ee, gün ışığını görüyorsunuz nereden vuruyor. Şu anda saatimiz on bir olmasına rağmen. Şimdi bunun normalde bütün gün bir nevi yarım gün güneş alması lazım.
Aynen öyle.
Yani kuşçular bilir yani bu normalde güneş olması olmaz. Hem dışkıları açısından, nem açısından.
Abi kuşlar içeri kanatları ıslanıyor ya.
Evet, evet.
Güneş görmediği zaman. Bildiğin nemleniyor yani.
Ya. Vallahi Erto burayı bir an önce yapacağız arkadaşlar. Ve böyle baktığım zaman tahtanın çoğunu da kullanabiliriz yani.
İnşallah abi.
Şunları kenarlara.
Bakalım işte.
Anlayacağım biraz uzatacağız gibi bir şeyler yapacağız.
Tabii tabii aynen öyle olacak. Şu ön tarafı sökeceğiz.
Evet.
Kümesi uzatacağız.
<laughs> Yani, yani hiç e, bir şey yapmamıza gerek yok bence yani.
Önü açık olacak. Daha rahat olacak yani.
Biz kendi kendimize abartıyoruz ya. Şurayı dediğin gibi böyle kapatacağız. Burayı uzatacağız. Bitti.
Aynen öyle abi inşallah.
Böyle bir düşündüm de yani değil mi usta?
Kesinlikle öyle abi. Daha rahat olur yani.
Ee, ya. Maşallah uçuyorlar lan. yirmi dakika oldu.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim sana.
yirmi dakika oldu ya.
Ben hiç uçmaz diyordum kuşlara biliyor musun?
Ya yirmi. Hep de şey oluyor biliyor musun? Uçar dediğin kuş uçmuyor, uçmaz dediğin kuş uçuyor. O da bende hayret bir şey.
Vallahi bak. Abi bak neredeyse yirmi gündür ben İstanbul'dayım.
Evet.
Ya onun öncesinde de havalar kötüydü, uçuramadık.
Evet.
Kanat bekleyen kuşlar da vardı mesela. Vallahi helal olsun.
Usta devam edelim. Hangileri başka?
Abi var ya, gelir bakarlar.
Ya belli değil. Yani yavru mu? Yani, yani ne yani?
Yavru kızmaları. Yani isteyen olursa eke de veririm.
Tamam. Ama böyle göster yani hangi hangi tarz yani hepsi ballı değil yani şimdi burada.
Diyor yok. Bak sabuni de var mesela.
Ha.
Bu da boz, boz diyorlar bak şu dişi.
Ta, he, onu diyorum. Eh, eh. He, saraylı da diyoruz.
Saray Kayseri tarafında falan diyorlar.
Evet.
Bak şu dişi.
Bu kuş neyin nesi baba?
O kuşun babası Celil abinin annesi benim.
Eyvallah.
Bilmiyorum anlatmışımdır belki ama ben onun annesini yakaladım İstanbul'dayken.
Evet.
Vallahi izlediğim en iyi kuşlardan bir tanesi diyebilirim. Ama şimdi bir tane de kardeşi var, alttan geliyor. Yine Celil abinin kuşu yukarı gitti. Alışkın değil biliyor musun? Bak abi annesini göstereyim sana. Şu an altı yedi yaşında bir kuş. Ama gerçekten iyi bir kuş. Çok güzel taban vuruyor abi bu kuş. Videoları var. Bak dişi. Şöyle bıyıklı. Hiç öyle altı yedi yaşında gibi de durmuyor.
Görüyor musun kanatlarını abi? Nemli gibi hayvanlar.
Şap şap ya. Şap şap vallahi bak.
Hep nemliler ya.
Yukarıdakiler de öyle. İyi değil bu. Kümes değişecek arkadaşlar.
Celal
Bitiremiyoruz. Buradaki sorunları bir türlü bitiremiyoruz. Hollanda'da, Avrupa'da. Yani ilaç.
abi sürekli yağmur, sürekli yağmur, atmaca.
Bugün güneş var, adamlar böyle diyor. Ne, ne yani? Ya bu, bu yani binde bir.
Güneş var da sabaha kadar yağmur yağıyor abi.
Evet.
Ya bak işte çek yerleri, her yer ıslak abi.
O ıslaklığından değil, tahtanın şeyi kalmamış ya.
Aynen öyle abi.
Tahtanın bir şeyi kalmamış yani. Burası tahta görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak şimdi sana bir çift yavru göstereceğim.
Evet.
Çanakta.
Evet.
Yemin ediyorum annesini babasını bilmiyorum. Daha dün geldim ya.
Hmm.
Yani hangileri girdi oraya şey yaptı bilmiyorum.
O derece. <laughs>
Tahminim var.
Oo. Bana bu ya.
Ne ben ben ben.
Baba.
<laughs>
Babam.
Sen yazılacaktın hemen de.
Evet dur Ömer abi. Alta e, ben e,
<laughs> Bak daha ilk defa elliyorum ha vallahi.
marka yok tabii ki. Geç kaldığın için.
Yok abi yok, haberim bile yok. Bakayım takmamışımdır herhalde. Yok.
Takmışsan yalan söyledin.
Yok yok. Niye yalan söyleyeyim abi?
yirmi gündür la oradasın. E hesapla.
Tamam. Vallahi hatırlamıyorum işte hangi kuş oraya girdi.
Yaka e yani bu kuş kaç günlüktür? Olsa olsa. Hadi taş taşlasın.
Bir aylık olsun abi. Yani yumurtadan çıksın filan. Ama hangi kuş oraya girdi yumurtada hatırlamıyorum vallahi.
Lan iki ayda kuş yumurtluyor be. Kat onun yerine.
İki ayda mı yumurtluyor? Bir haftada yumurtluyor abi kuş ya.
Hangisi?
Kuş.
Lan onu demiyorum lan, yavru diyorum, yavru.
Ha.
Buranın şartlarına göre Hollanda sütünün ineği. <laughs> Kuzularım.
Bak.
Babası hangisi diye biliyorsun? Olabilir tahminince. Lan böyle bir şey mi olur? Buralar hep çıkacak arkadaşlar. Buraları hep değiştireceğiz. Of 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 of.
Çift dumanlı yavrum büyüyor. Lan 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 lan. Eşek.
Bunlar da aynı zaman.
Bunların annesini babasını biliyorum. Bunlar Celil abinin kuşları. on beş lirayım kuşlar da yumurtlamışlar.
O evet. Arkadaşlar görüyorsunuz burası her yer kapalı olmasına rağmen yine de e, şey alıyor.
Alıyor abi alıyor ya. Vallahi.
Burayı hiç düşünmedik lan. Sadece burayı kaldırmamıza gerek var. Hiçbir yeri kaldırmamıza gerek yok.
Vallahi ben çıktı. Şurayı kaldırıp buradaki tahtalarla yanı bile kapatırız.
Evet. Yok, yan kapalı zaten. Orayı bırakacaksın. Ora bir bölüm.
Ha.
Burada yan tarafa.
Ama arkası, arkasını da yapmak lazım ya.
Babacan tamam arkasını yapacağız da burayı bırakacağız yani.
Yani aynen öyle.
Yani burası anlayacağın bir ileriye çekilecek. Oradan arkasını yapıp yani.
Arkasını kapatıp.
Evet.
Ön tarafını da çoğunu tel yaparız.
Yok, böyle hep bütün tel olacak zaten.
Daha rahat olur yani.
Evet. Benimkiler her yeri açık baba yani. Evet.
Aynen öyle abi. Daha kullanış,
Ben vallahi sana bir şey diyeyim. Hiç masraf bile gitmez ha.
daha kullanışlı olur abi.
Tabii. Hem rahat olursun. Bir tarafta damızlıkların, bir tarafta da.
Bak uçacak yavrulardan biri.
Sağlıklılar usta.
Abi Allah'a çok
Vallahi gerçekten benim için en önemli şey sağlık yani.
Allah'a çok şükür sağlıklılar vallahi.
He, yani sağlık olmazsa zaten olmaz bu işte. Arkadaşlar yeni böyle uçurmak istediğiniz yavru olursa e, kendiniz e, kardeşimize sorup işte bunların meziyetini e, yani az buçuk bir şeyler de uçuruyoruz da işte bence başka yerlerde daha fazla performans alırsınız. Neden? E, kuşu uçurduğunuz uçurdukça kuş olur yani. Yani o kümeste bir şey olmuyor.
Aynen öyle.
O yüzden zaten sürekli millet bence azaltıyor e, vesaire. İşte
Ya bir de zamanı olan bir insan kuşu çok daha rahat uçurabiliyor abi. Şimdi bizim çok zamanımız yok biliyorsun.
evet.
Kuşu da uçurmadığın zaman kuşu göremezsin yani. Zaman olan bir insan varsa uçursun abi.
Ertuğrul,
Ne oldu?
böyle bir şey oldu ama ne oldu ben de biliyorum.
Kuşlar mı ürktüler?
O kadar ürkmezler bir kuştan da.
Dumanlı nerede? Ne?
Bilmiyorum ki. O yükselmiş daha bu arada, onu da söylemek lazım. O görünmüyor kardeşim.
Vallahi görünmüyor. Nasip gelen bizimdir.
Evet.
Giden bizden değildir abi.
Ertuğrul senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki abi.
Gel babacan. Bir gel hele buraya. Hani normalde bizim hepsi her şey yani şey yani gerçek yani biz de <clears throat> bir tane bir tane şöyle ERTEKİN Yılmaz yazsınlar. Bir tane e, kuşumuzu çekiliş yapalım. Bir yavrumuzu be. Hatırımı kırma. Bir tane yavrumuzu hani bir tane böyle gönlünden kopan yani e, bir tane götürsünler. Yani ayağında markan olma şartıyla yani onu da diyelim. Bir tane. İsmini yazsınlar arkadaşlar. ERTEKİN de bir hafta on gün içinde o kişilerin on gün içinde bir kişiyi seçsin.
Markam olmak zorunda mı?
Evet.
Peki takmayı unuttuğum olmuş olsa?
Onu da artık arkadaşlar şey dersin.
Tamam ben veririm bir tane ya. Yazsınlar.
Tamam. Yazsınlar arkadaşlar. Ee, isteyen olursa da dediğim gibi gerçekten bu kuşları uçur, uçurduğunuz zaman anlarsınız. Üstüne gittiğiniz zaman bir kuş anlarsınız. Ee, Avrupa'da her yerde kuş var arkadaşlar. Gözünüzden görmeniz farklı. Onun için buranın şartları. ERTEKİN zaten e, yani kuşlar e, gördüğünüz gibi arkadaşlar yani burası biraz Ali Baba'nın çiftliğine dönmüş yani.
Yok be çok da değil ya.
Ya zamanı var mı kardeş? Bu kadar zamanı yok yani.
Yok o kadar zamanım yok işte.
Heh. Şimdi zamanı olsaydı ERTEKİN yani normalde burada nereden baksan on tane kuş hazır ederdi.
Ya şimdi milletin kümesine gittiğin zaman damızlıklar ayrı, dişileri yavruları ayrı.
Evet.
Bende öyle bir şans yok abi.
Evet.
Bende hepsi yan yana durduğu için.
Sistematik duruyor.
O yüzden ben bütün kuşu dışarı çıkartıyorum. İnsanın gözüne çok geliyor. Ama herkes damızlığını salsın bahçeye.
Evet.
Uçurduğu kuşu yavruları salsın. Herkes de bu kadar kuş var abi.
Aynen aynen aynen.
Sen hariç.
Sende on beş tane kuş oluyor, fazla olmuyor.
Ben de ya orasını bende de değişiklikler olacak reis.
Ya olsun tabi abi ya.
Ha ben de uçurmak istiyorum babacan. Yani bu kadar basit.
Bak şimdi yap, yaptın kümesi mesela inşallah.
Ya daha neler var, daha gelecek sürprizlerimiz var. Ben de ben de uçuracağım reis. Yani ben artık yani bu e, laftan maftan hani diyorlar ya. Ne lafı ya? Elimizdeki malzemeleri bir kaldıralım, o zaman göreceğiz.
Aynen öyle abi. Ya şu havalar biraz ısınsın da.
Bekliyoruz, biz de bekliyoruz. Evet.
Allah nasip ederse kuş izleriz ya.
Vallahi izleyeceğiz ya. Ben bundan eminim.
İnşallah abi.
Ee, bu havada bence bu sene de inşallah Allah bilir. Ee, bu sene inşallah iyi hava geçireceğiz gibime geliyor yaz.
İnşallah abi. Bak kanat beklediklerim var. Onlar bir şey olsun da. on beş yirmi gün hazır olur o kuşlar yani. İzletir kendini.
Of, bu neyin nesidir reis?
O benim mavinin yavrusu ya. Hatırlıyor musun sen ilk video çektiğin?
Evet. Bıktım bundan dediğim yavrusu mu?
Yok yok.
Dişi.
Bir tane
Sürekli attığım bir tane vardı.
bir tane mavimi ilk çekmiştin ya.
Evet. Biliyorum yani hep.
İyi de uzun giderdi.
He.
O kuşun kız kardeşleri. O kuşun kız kardeşi. Babası duruyor ama babasını vermedim. Babası çok güzel kuş abi ya. Vallahi bak göstereyim.
Bir bakalım baba.
Ben acayip beğeniyorum.
İstanbul'u yazın arkadaşlar. ERTEKİN yazın. Ne yazarsanız yazın yani. Bir tane kuşu hediye vereceğiz. Duman da gerçekten yok ha.
Ya olsun. En az dört beş yavrusunu oynattım.
Evet.
Bir tanesi gerçekten çok güzel oynadı. Öbürleri normal oynadı. Ee, neredeyse üç senedir bende bu kuş. Neredeyse yani. Almanya'dan Özgür arkadaşımdan ben almıştım. Hiç uçmamış kendi yavrusu. Bilmiyorum abi, ben bu kuşu acayip seviyorum ya.
Ulan arkadaşlar Ertekin'e teşekkür ediyoruz. ERTEKİN yazıyoruz. Ee, vallahi var ya, havalar çok güzel oluyor.
Bunlar yavrular.
Hayvanlar artık yavaş yavaş.
Abi işte yirmi gündür hiç dışarıya çıkmadılar hayvanlar.
Ya.
Şimdi böyle atıyorlar kendilerini işte uçuyorlar. Pist.
Bir şey demek istiyor musun usta?
Abi ne diyeyim? İnşallah herkes istediği kuşu uçurur. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Eyvallah.
Kuş isteyen olursa da işte yazsınlar, gelip baksınlar abi.
Gelin arkadaşlar. Numarayı bırakıyoruz. Ee, ERTEKİN e, yazmayı unutmayın. Ee, güzel çekimler geliyor arkadaşlar. Yani doğru kanaldasınız.
Like atmayı unutmayın diyenler.
<laughs> Bravo bravo. Vay yavrum vay.
Bak bu da hiç uçmadı daha. Hiç uçmadı hem de.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.